Oriental Poison.
Merhaba ben Can Kuşan. Minecraft oynamıyoruz. Rocket League oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft dışı ilk oyunlar değil. Çok istediğiniz e, Minecraft dışı çek diye like atarsanız devamı gelir.
Allah
Yanımda Alperen var ve üç bin like bekliyorum. iki bin like falan. Umarım kırmazsınız beni ve ra
Az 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 vurma bunu. Vur vur ona, vur ona, vur ona. Amına rovaşata atsaydım ne diyeyim ya.
ro ro Ranked girdik gençler. Ben yirmi iki level'ım bile yani çok aşırı bağımlısı oldum bu oyunun. Alperen.
Ha, alırım ben. Sen orta aç. Onu sen mi attın?
Evet.
Aha geliyorum, geliyorum. Vallahi geliyorum. Ya ananın
Alperen vur topu, sen defans kal. Vur. Ya bir çık şuradan ya.
üstünden geçti ama. Lan vuruyordum ben topu.
Aa,
Vur ona. Helal helal. Hep benden öğreniyorsun. Hep benden ya. Hep benden. Hep.
Senden tabii ki canım ya.
Tabii ki benden oğlum. Başka kim?
Bak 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 bak, uzaya füze gönderilmiş gibi koştum.
Bak ben orada bak ben orada taktik yaptım vurmama. Vurmadım yani. Bilerek vurmadım.
Ha, sen ben atacağım bildin.
Aynen aynen ha. <laughs> Aynen ha.
Sen Alperen'sin o zaman.
Sen beynim beynimi okuyorsun galiba.
Kanka ben beynin olmadığı için okuyamam.
<laughs>
Oh yeah. Şaka yaptım, şaka yaptım, vallahi şaka yaptım. Allah çarpsın şaka yapmışım.
Abi üzerimden geçti. At at. Ana.
Ana!
Şöyle atayım bir tane. Tamam.
<laughs> Şöyle atayım bir tane.
Wow! Wow! Wow!
Vay canına!
Bak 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 Allah aşkına fake'lere bak bak.
Baba. Araba dansı, araba dansı.
Bak fake'lere bak. İyice bak. Fake'e bak. Hop. <laughs>
Ya git böyle şey yapmış ya.
O fake'i babam attı oğlum.
Evet. Hayır şaka yaptım.
Hadi bas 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 bas. Yenelim şu ezikliği hadi.
Oha.
Oha bana beni uçurdum. <laughs>
Mami. Mami so kompi. Bama. Oy! Ah be.
Allahu Ekber.
<laughs> Ya yaptığım beleşlikten başka bir şey değil ya. Bak bana, bak bana. Bak.
<laughs> Buradan mı geliyor?
<laughs> Aa.
Ezikler ya. Ya abi böyleleri var ya.
Ya bunlar niye böyle çıktılar mı bunlar şimdi?
Ya çıktılar.
O zaman girelim bir ranked daha.
Gir bir daha. Hadi gir gir. Bas.
Aa. Party member şey olmasın ha.
Hadi gir.
Benim arabam sekiz lira bir kere.
Ne paralı mı?
Evet. <laughs> Vallahi.
Yalan. Ha, a, ciddi misin?
D L C'si kanka.
Abi param verdin bu oyun.
Lan sekiz lira lan.
Ha, sekiz lira olsun param verdin.
O adamlar o kadar uğraşmış bir emeğinin karşılığını verek lan.
Siktir git otuz bir liram verdim bu oyuna ben.
<laughs>
<laughs> Oğlum bir şey diyeceğim. Steam cünüp biliyor musun lan? Bütün oyun güzel oyunlar otuz bir lira lan. Ciddiyim bak.
Like başka ne var? Söyle bir tane söyle, helal olsun diyeceğim.
Hızı sonra ee, neydi onun adı? Dur, bir tane daha vardı. Rush. O da otuz bir lira.
Raş ne lan?
Rush diye bir oyun.
Raşit mi?
Raşit amına koyayım. <laughs> Oo! Yo kanka.
<laughs>
Girmedi ama çok güzel.
Come on bitch. Allah.
Abi, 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 abi video, abi.
Abi abisiyiz.
Ooo.
Ya beleşe ya o falan deme. Beleşe attı şimdi ya.
Ya yürü git iyice bak bak. Fake'e bak, fake'e bak, fake'e bak.
<laughs>
Görüyor musun? Kral, abi kral bak. O tacı boş boşuna takmadık.
O çakma kral. Orijinal değil o. Çin pazarı. Kanka sesine iyi bak.
<laughs> Kim?
Bir de gençler seslerde sıkıntı varsa kusura bakmayın, hepsi Alperen'in suçu.
<laughs> Video renderleyen benim.
O nasıl
Atan benim. Her her şey, her pok bende ama.
O nasıl görüştü lan?
Lan bana niye vuruyorsun? Oo kanka ne yaptın? Nasıl yaptın lan?
Rovaşatacı Emrecan derler bana.
<laughs> Malete bana.
Futbolcu Emrecan beyler, şimdi kime bakmayın böyle olduğuna. Biraz bebece bir ismi.
Ay kendi kalesine gol attı. Vallahi kendi kalesine gol attı.
Hop! Ya ben atacağım ya sen la aa.
Ben, aa ben ben attım lan. Nasıl oldu? Bir dakika bakayım bak.
Oğlum en son topa dokunan oha Alperen golleri müthiş.
Oo nasıl gol attım la ben baksana.
Vay be. Falsoya bak be.
<laughs> Oğlum.
Adamlar topu, adamlar Minecraft mı?
Yok.
Ana.
Aa Minecraft'mış abi.
O karşıda otuz level var kanka, hayvan gibi oynuyor.
<laughs> Veteran oha.
O çok feci kasılıyor biliyor musun?
Bizim çağrıda veteran biliyor musun?
Ya he he.
Ciddiyim bak.
La he he.
Vallahi bak tamam bir ara göstereceğim.
Hile yap, hile yapmadıysa en adi şerefsizim.
Hile yine yapmadı oğlum. Korkuyor la hile yapmaya. La gerizekalı.
Yemin etsen hile falan yapmadın ha.
Ciddiyim bak o da otuz iki level mi ne? Hayvan gibi oynamış oyunu.
İmkansız.
Vallahi hay-
İmkansız. Lan ben oynuyorum lan bu oyunu hayvan gibi.
Lan yürü git gerizekalı, sen günde kaç saatin ayarlıyorsun?
Kanka ben bu oyunu elli saat oynadım toplam.
elli saat ne?
Saat toplam yani ar- aralıksız.
E tamam. elli saat bir şey değil ki.
Nasıl değil lan?
Vallahi bir şey değil. Mal C S G O'yu üç bin dört bin saat oynayan var.
Ama onlar
otuz bin saat oynayan var C S G O'yu.
lastik otuz bin saat diyor.
Ciddiyim bak. Ciddiyim bak ciddiyim.
Ciddi bak ciddi.
Ciddiyim oğlum ciddiyim.
<laughs> Ciddi misin?
Ciddiyim. <laughs>
<laughs> Ciddi misin?
Ciddiyim amına. Ne ciddisi Alperen'im ben.
Bu ara Ha. Smoke beni.
Kanka gol mü at? Ya abi sen kendi kalene gol atmaya çalışıyorsun.
Çağrı beni yenemez var ya, her iddiasına varım.
Ne? Yok o kadar iyi oynamıyor ama nasıl yaptı ben de bilmiyorum.
Yemin et iyi oynamıyor mu?
Vallahi eskiden ondan iyi oynuyordum ha.
Kanka şu an benden iyi mi? Bak doğru söyle. Adam akıllı doğru düz söyle.
İyidir.
Vay be. Yeneceğim lan onu. Rahat.
O ben vurdum lan.
Dur kendi kaleme atayım lan. Atamadım. Alperen.
Lan yürü git.
Smoke beni bana bana smoke.
Helal.
Hop bir çalım. La vursana Alperen, neredesin sen ya?
Oo. Epik epik kurtarış yaptım.
Ne o?
Ya lan kodumunu.
Alperen hadi Alperen bir topa dokun abicim hadi. İki gol attım da böyle. Pa!
Helal.
Sus la.
Ya bana vurdu, bana bana ya.
Ben vurmadım mal.
<laughs> Hayır adam vurdu zaten.
Oo.
Hop.
Aa.
Tutuyordum ona ha.
Mal girmedi zaten.
Orta. Ah!
O helal.
Bak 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 bak, to mükemmel bir atlayış.
Futbolcu Emrecan.
<laughs> Mükemmel bir atlayış.
Amık veledi ya. Futbolcu Emrecan ne lan?
<laughs> Oğlum senin o isim yüzünden gol atmıyorum yani, düşün halime. Ekranda yazdığı için.
Koş koş. Gerizekalı ne yapıyor? Adamlar atacak. Top attılar top.
Uaa, ya Alperen ne yapıyorsun?
Var önde sen vardın.
Topu sektiriyorsun, ne yapıyorsun?
Orada ben ne yaptım bilmiyorum. Bir bakayım dur bir. Topu attı.
<laughs>
<laughs> Orada bekliyorum orada. <laughs>
Bari bıraksaydım ben tutuyormuşum lan.
Önde ben varım. Basıyorum.
Bırak bırak bırak.
Ne tür bırakacağım mal adam atacak kaleye.
A Akçakale mi?
Akçakale.
<laughs>
Akçakale diye bir yer var değil mi lan?
Evet.
Nere, neresi?
Akçakale. <laughs> Akçakale'de.
<laughs> Nerede o?
Akçakale'de.
Nerede? Nerede?
Akçakale'de.
Akçakale. La Kayseri'ye kar yağmış ha.
Ya bok yağmış.
Ka- Erciyes'e kar yağmış. Ciddiyim bak.
Kayseri Kayseri'den başka bir şey almadık. Şimdi Kayseriler dislike. Cettin dede.
Oo. Oo, bom.
<laughs>
Bom bom bom. Bom amca bom. Ya ne yapıyorsun? Amık veledi.
La bir çık ya. Hop bir çalım.
Tamam ki. Bir de çalamıyor.
Alıyorlar benim C P'lerimi. Alperen.
Of, iyi vurdum ha.
Hur ya sapam. Ya sen mal mısın? Ya.
<laughs> Ne güzel aldım lan onu.
O kadar gaza geldim ya.
<laughs>
Adam bildiğin, pardon topunu ben atacağım ben atacağım za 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 za.
Aa, kendi kaleme attım.
Lan mal ranked'deyiz, niye böyle bir hareketler yapıyorsun?
Gittim kendi kaleme attım ya. Gir gir abi, rank, rank oyunu lan bu, koş.
Ez. Dur G G.
Ezme. La ben bunun anasını
Bir dakika. Bekle, ona ezi göstereceğiz şimdi, bak bak.
Ez dedi değil mi? Ananı s**.
<laughs> Yenildiler. At ileriye dostum.
Amına kodumun noob'ları sizi.
La hadi Alperen.
İleri atamıyorum ki.
Piya.
Bu nasıl atış ya?
Piya. <laughs> Piya atışı.
Tamam güzel.
Alperen hadi otuz saniyede bir atalım lan. Bir sevinç yaşayalım lan. Hadi Alperen. Türkiye'sin. Türkiye'sin.
<laughs> Attım.
<laughs>
Attım da nereye attım?
Amına kodum.
Come on bitch. Aha ay yaraydık.
Kanka kanka koş.
Koş Alperen, yapma ya.
Ya Ya.
Yapma ya.
Neyse atarız hadi on dört saniye.
Senin yüzünden küme düşeceğim Alperen.
Ya ne kümesi ya, at at hadi.
Mitchell, Mitchell abi, Minecraft'taki Mitchell abi.
Çağrı'yla oynarsan veteran.
<laughs> Mitchell brother.
Ez diyor ya.
Aa buna aynı anda yazıyor, bekle bekle. Alperen yenildik ya, şunlara yenildik ya, ben rövanş da istiyorum bunlardan.
Olur valla. Oluyor değil mi rövanş?
Ya ne yapıyorsun? Olmuyor olmuyor ranked'da rövanş. Ya Alperen sen götüne koyayım.
Aa, tam gol atıyordum. <laughs>
<laughs> Ben de tam orada bekliyordum.
Hadi hadi rövanş rövanş rövanş. Save play save play save play.
Rövanş olmaz ranked. Ranked'da rövanş olmaz.
Aa, olmuyormuş harbiden.
Ay ay Alperen, seni ne yapacağız böyle?
Hadi kanka bir daha bir daha hadi bir daha bir daha.
Tam giriyor. Rocket League bu aralar benim en çok oynadığım oyun arkadaşlar. En sevdiğim oyun.
Evet arkadaşlar en sevdiği oyun.
En sevdiğim.
Veriyor amına. sekiz lira vermiş bak, sekiz lira ya.
Senin mi lan? otuz bir lira artı sekiz lira otuz dokuz lira. Allah'tan kırk değil, yoksa yetmez bu.
Hadi bas.
Kanka vejetaryen gelmesin de.
Vejetaryen kim lan?
Ha, veteran işte ama o. <laughs> Vejetar.
Buraya bip diyebiliyor musun? Bak bir şey diyeceğim.
Hayır hayır vallahi kanka bir dakika, hayır hayır.
Tamam.
Niye, ne diyecektin?
<laughs> Onun anasını sikeyim diyecektim ya. <laughs> Ha dedim bile amına.
<laughs> Terbiyesiz.
<laughs> Oo, onu attım mı lan?
Kardeş sakin sakin.
Oo.
Futbolcu Emrecan. Herkes susar, futbolcu Emrecan konuşuyor.
Helal. Helal helal. <laughs> Orada ben oyaladım onu bak. Gördün mü bak, sana pas verdim orada.
<laughs> Harika pas lan. Mükemmel bir pas. Mükemmel bir atlayış. Topa koşma, topa topa değme, topa değme, topa değme.
Hadi vur, vur hadi bak bir daha pas. Tamam.
Smoke beni kurtardım Alperen.
Ya. Amuklu bu ya.
Amık bu ne? Sen.
Amuklu ne demek biliyor musun?
Ekalalisa.
Oo! Oo!
Bom. <laughs> Po po. Yeah, come on bitch. Ay. Ha. Alperen, görün bak bak.
Ha, amına koyayım.
Nakurum sina. Aha yirmi beş. iki beş.
Koş, koş. Sıça, sıçabilirdim.
Sıçabilirdin.
Sıçabilirdim, sıçabilirdim ama
La dur şunları bir gol atak da. Bekle ben atmazsam şerefsiz değilim.
koş hadi hadi bunları yenelim ya.
Ya oğlum sen senin
Ya şu kadar eziklere yeniliyoruz ya. Yani şöyle eziklere yeniliyoruz ya. Yani şöyle vuruyorsun, şöyle vuruyorsun, böyle gidiyor, böyle gidiyor.
Ya beleşe gol atıyor, ben orada hayvan gibi uçuyorum ya.
Bak bak iyi izle, bak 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 bak.
Sen bana bak bana.
Sen abini izle bak, abine bak.
<laughs>
Götüyle atıyor topu.
Sen o zaman futbolcu Emrecan değil. Sen de fut sen de işte futbolcu Alperen yapsana.
Hı?
Ha?
Oyunda değilim ha. Tamam.
Ne?
Futbolcu Alperen mi yapayım?
Evet.
Bekle yapıyorum dur.
<laughs> Mal ne şimdi mi yapıyor?
Yapacağım dur şimdi bak.
Sesim bok gibi geliyor.
<clears throat> Ya yalan atma. Yalan atma.
Şimdi şimdi güzel.
Dur bekle bir bakayım nasıl yapacağım. Ayarlar. Futbolcu.
Alperen. F büyük A büyük. Kanka şimdi oyundan çıkman lazım sanırım.
Tamam yok hayır çıkmama gerek yok.
Sesim bok gibi geliyor ya.
Ya oğlum çünkü mikrofonu eziyormuşum.
<laughs> Salak. Komik değil Alperen, susar mısın?
Komik olsun diye yapmadım bebeğim. Yani bak oğlum. Yani bak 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 bana vuruyorsun. Benim sınırımın ya abi at, atamadıysan var ya yani.
Adamın patlatışını görsen var ya.
Yani göremedim. Uf. Oğlum da, daha demin gol attım şeye vurdum ya.
Değiştim lan.
Şurama vurdum ya acıdı amına.
Nerede haber? Ha orana mı? Tamam. Tamam.
Evet orama.
Oran çok görebiliyorum.
Senin sevdiğin yerlere vurdum kanka. <laughs> Allah ekber.
Arkana mı?
Oo, vurdum vurdum.
Allah be.
Hmm. Hmm.
Daravesta.
Hmm.
Daravista. <laughs> Ne çıkarıyorsun Alperen ya?
<laughs> Ananı siktim.
Kaç golün var ezik?
Kıçını atacağım.
Oğlum çevirir, çevirirlerse götümü videoda atacağım, twerk yapacağım.
Değilse çevir. Tamam ben de atacağım.
<laughs> Atarım bak, kendi kaleme atarım şimdi.
E sen de atacaksın ama.
Ne?
Sen de atacaksın.
Çok merak.
Ya senin çok sözün vardı aslında lan, hatırlıyor musun? Eskiden Hakan ben video çekmiştik, ortada bir söz vermiştim.
Oy! He ama onu yaptım.
<laughs> Ne yaptın lan yarram, yapmadım. Ya ben vuracağım ben.
Oy! Ben vurdum, bırak.
Helal helal.
Bak bak sıyırdım ama bak bak ucundan dokundurdum azıcık bak.
Hadi.
Bak. Değmedim.
Vay helal.
Ya klas yani, böyle klas gollerimiz vardır Alperen. Dokunuruz sadece.
Hadi at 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 at. Rat at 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 vazgeç.
<laughs>
<laughs>
Oy.
Bunlar bir de sövüyor mu kalmıyor mu ne yapıyor ya? Ne kendi kaleme atıyorum ben.
Kalalesa. Oh yeah, evet.
Sen attın mı lan? Helal olsun ne diyeyim.
Kardeş uçan işte futbolcu Emrecan'a boşu demiyorlar bize. Ama adam dokundu.
Uçan.
Bak.
Adam mı dokundu? Adam dokun. Aa, adam dokunmuş lan harbiden.
Yeah.
Ama iyi atıyor kanka cidden bak.
Ya kardeş sen sen rahat olsana, bir on yaparız bunu.
Ama şu an birinci benim, sen değilsin.
Ne?
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Sesin bok gibi gelmese iyi çocuksun aslında. <laughs>
<laughs>
Ay bir gol yapma.
Gel buraya gol attı <laughs>
Bir... Ya mal mısın? Ya Alperen yedi sıfırdı ya.
Aa, çok güzel.
Nice, <laughs> nice shot.
Oğlum dayanamadım ama ben ne yapayım, bak bak.
<laughs>
<laughs> Allah aşkına bak.
Ya abi rekor kıracaktık ya.
Nice shot diyor adam.
Şimdi ona bir bana hiç cool gelmiyor şimdi ama ona sıfır çok.
Oğlum ben Çağrı'ya var ya yirmi sekiz sıfır mı ne yapmıştım? Cidden bak.
Sen.
İlk oynadığımda Çağrı'nın. Ama Çağrı şu an bana onu yapar yani.
Yapacağız Çağrı'yla bir V S atacağız, tamam mı?
Tamam atın. Açık zaten şimdi.
Bir dakika. Davet edersin bu maç sonu. Sen nah atarsın o golü. Ben atmazsam şerefsizim. Şaka yaptım.
Oo!
Şaka yaptım. Vallahi şerefsiz değilim.
Abi var ya.
Şerefsiz değilim, şaka yaptım.
<laughs> Abi çok güzel attın, bak bak bak. Bak bu nasıl sıyrıldım bak.
<laughs> Ama o benim zaten.
Biliyorum. <laughs> Hadi bas gaza. Git git. Ya da gitme kanka.
Bas.
Gitme gitme gitme. Gitme.
Sen gülüyordun ben sana gitme dediğimde.
Amcuksun.
Alper tut ya, götünü seveyim.
Tuttum. Tuttum. Tuttum da nereye tuttum? Adam atamadı lan.
Bu ne Alperen? Scored yazıyor.
Tuttum bak oraya iyi bak. Bak orada tuttum bak. İyi izle bak.
Tuttun mu?
Aa bak tuttum.
<laughs> Tamam özür dilerim. <laughs> Pardon.
<laughs>
Tut muydun?
Tuttum.
Ya gol yiyince devam geliyor ya. Çık çık bak, kurtarışa bak. Hoppa.
Aa lan atamadılar. Amına kodumun noob'ları.
Dur la ben ben de bir kere kendi kaleme atayım da. <laughs>
Harika.
Mükemmel bir şut.
Taşak geçiyoruz adamlar nice shot falan diyorlar lan.
<laughs>
Thanks nice shot. Thanks. Ana,
Thanks nice shot.
ananı çiperim.
Hadi hadi. At onu vur.
Vurdum.
At. <clears throat> Kapımı kapımı örtü çaktırma.
Ya <laughs> siktir git ya.
Ya sen, sen... Heh, heh. Kanka burası çok kötü kokuyor. Sana da geldi mi öyle bir koku?
Ney? Odanın kokusu bana nasıl gelsin lan?
Mal yeni yeni teknoloji.
Odanızın kokusu size geliyor.
<laughs> Ya ne yapıyorsun?
Dünya kendi kaleme atmak istedim de atmayacağım.
Ya ya öyle bir şey yapma ya.
Tamam ya, tamam ya. Tamam ya, yenile yeneriz ya. Sakin ol ya.
Hop bekle bak şimdi. Hop. <laughs> Adam.
<laughs> Çok güzel gittim lan. Hop.
Ay.
Oh, oh, oh. Ananı, aa, atamadım, atamadım, atamadım.
Ne oluyor lan?
Var ya çok pis koydu ha. Ya yürü git. Ya oğlum çok güzel pozisyondu ya.
Allah.
Allahu Ekber. Ya <laughs> niye vuruyorsun? Ya bana bak, sen bana vurdun ya. Ben sana düşman oldum.
Oo.
Abi güzel attı ama. Nereye? Yani bir daha atmam.
Kanka bunlar bence cenabet team amına koyayım.
Sen nereye atıyorsun? Geri zekalı. Orası bizim kalemiz. Bu ne yapıyor ya?
Oğlum kafam döndü.
<laughs> Hatırlıyor musun lan G T A beşte ne demiştin sen?
G T A beş değil, G T A beş değil, G T A beş. Ne demiştim?
Hop. Hop.
Poa!
İşte asist de yapan benim.
Kanka ama çok değişik attım, bak şimdi bak. Bak. Bak.
Helal.
Ya sadece farlarımla atmayı tercih ederim yani ben. Kanka bundan sonra bir, bir one v one atalım, sonra yeter.
Tamam. Senin bir çipin var bir vanda.
Sen.
Tabi lan.
Sen. Sen Alperen'den mi bahsediyorsun?
Hmm.
Hopyo! Ana!
Atamadım lan.
Kanka benim Skype'ım ifşa olmadı zannediyordum.
<clears throat>
dört bin beş yüz istek olduğunu gördüm, biliyor musun?
Bende de lan oğlum o hesabımda kaç istek vardı lan? üç bin sekiz yüz bir şey bir şey de olmadı.
Bak istek var be.
Lan şey, çağrı'yı çağıralım mı?
Bak. One v one atalım ondan sonra.
Tamam hadi. Bekle. Başlat. Sen yapabiliyorsun. Ben yapamıyorum.
Hadi canım.
Evet.
Atıyorsun.
Dur bakayım senin bir profiline bakayım. Ha, bakamıyorum.
Hadi hadi.
Futbolcu Alperen.
<laughs> Keşke kırmızı olsaydım. Kanka çok cool isimleriniz var ya.
<laughs> Hadi hadi.
Bence futbolcu gol atacak.
Hadi. Bu bir antrenman maçıdır.
Hı!
Atamadım ya.
Uçmak güzeldir Alperen. Sen malsın bence atamadıysan o golü. Ça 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 bam ba bam ba ba bam ba bam ba ba.
Abi geri zekalı.
Serzira. <laughs> Ne haber Alperen?
<laughs>
Ya ben seni izliyorum lan.
Ya alma onu, alma alma ya. Lan bütün şeyleri alıyor pezevenk. Atamadım.
Hayır baba baba hayır. <laughs>
<laughs> Abi benim nitrom yok ki.
O zaman nitra Allah.
Nitroların hepsini alıyorum pezevenk. Bana bırakmıyorum.
Hop. <laughs> Alperen ya. Ya ne güzel çalım attım ya.
Aman koyayım. Siktir lan. Ne güzeli.
Ne güzel işte. Ya.
Oo! Oo! Oo!
Kanka mouse'un scroll tuşu var ya, yuvarlak tuşu, ona basıp bana bassana bir, bana bas. Bana bak. Ba bana bak bana.
Uf, ne yap?
<laughs>
Ha gördüm. <laughs>
Ön ön gidiyorum ben. Yoksa biliyorsun yani.
Ne yaptım la ben? Nereye attım ama? Nerede, nereye atıyorum ben ya?
Ya ben sana yenilirsem ya bence oynamayayım bu oyunu ya.
Aynen oynama bence yani.
Oy. Yaşa stafi, you know stop, pa pa pa. Oğlum sen sen Alperen bu sen.
<laughs> Cici. Ay.
Aa, sen beni bu maçı al, götümü açacağım lan. Sen bu maçı kazan, götümü açacağım.
Açmayan orası bir çocuğu olsun. Bak bak dediğim lafa bak. Açmayan orası bir çocuğu olsun mu?
Yok.
<laughs>
<laughs> Ama açacağım. Allah çarpsın ki açacağım.
Aç hadi aç. Atabildin mi?
<laughs>
<laughs> Helal olsun, ne diyeyim. Ama girmiyordu biliyor musun?
Yemin et.
Vallahi girmiyordu.
Tüh. O kadar umut yaptık lan.
Vay.
Ben kazanırsam sen götünü açacak mı?
Siktir git. Ben öyle bir şey demedim.
Açacağım vallahi açacağım. Kur'an çarpsın.
Hayır ben öyle bir şey demedim.
İşte de.
Hayır demiyorum.
<laughs>
<laughs> Niye öyle bir şey diyeyim oğlum durduk yere? Ben senin gibi mal mıyım ha?
Alperen götünü sikeyim senin Alperen.
<laughs>
Alperen.
Ama ben yeneceğim çok ihtimal.
Yenmeyeceksin oğlum.
Hat-trick yaptım lan.
Tamam ben de ketrik yaparım.
Oo, G G.
Sikerim amına koyayım.
<laughs>
Alperen. Bir dakika odaklanmam lazım da hiç konuşmamam lazım.
Abi amına kodum seni. Şuraya baksana.
Açacağım lan götümü yenersen.
Tamam aç lan. <laughs>
Ya oğlum direğe değmiyor mu o toplar ya?
Hayır demiyor.
Alperen Allah rızası için bak, Allah rızası için.
<laughs>
Bir golü kendine at. Dur.
Aa direkt.
Ana!
<laughs> Sağ.
Ana!
<laughs> Oo helal olsun.
Şşş, sakin, sakin.
Bir tane gol atabildin, helal olsun.
Mabe bu golü sen aç, ben yine götümü açacağım. <laughs> Bak bak.
Helal olsun, bir tane gol attın kanka, helal.
Sağ ol kardeşim. Ya nereye vuruyorsun sen beni ya?
Lan.
<laughs>
Atamadım. Lan, <laughs> lan top nerede?
Boğazım söküldü biliyor musun? Boğazım söküldü, o yaptı. Oh yeah. Ya. Ya ben sana koymasın ya.
<laughs> Ama gözü.
Hop.
Sik.
<laughs>
Sikim. O nasıl fake lan? Siktir, bu sefer ben yapacağım.
Ya ben götüm <laughs> götüm açmayacağım. Ama Allah çarpsın dedim mi?
Dedim dedim.
Tamam.
Ya sikerim ben Rocket League'i ya.
<laughs> Ben gidiyorum Minecraft'ta.
<laughs> Ya bırak da girsin artık ya, yeter artık ya.
Vay. Neyse daha bir otuz sekize üç tane gol atamayacak kesin de.
Atarsam var ya dünyanın en büyük çevirim maçı olur ha.
Olur. Ha gol. <laughs> Böyle bir şey oldu ya.
Çüş.
<laughs>
Bas ya bas.
Tamam. Bugünden sonra alabilirsen helal olsun. İkinci hat-trick'imi yapmışım lan. Aa atamadım.
<laughs>
<laughs> Vuramadım ya. <laughs>
Mal mısın oğlum ya?
Oğlum bu malı yenemiyorum lan. Kanka yavaş yavaş geliyorum.
Ya bir ya!
<laughs> Tamam lan. Kanka vallahi nitro olsa alırdım ha.
Ya abi girmiyor ya. Vallahi ben... Aa video silinmiş.
Hangi video?
Çekti şu an.
Nasıl silinmiş?
Bilmiyorum. <laughs> Şaka yaptım şaka.
Aa, atamadım zannettim. Abi elli saniyede üç tane gol at. Tamam.
<laughs>
Tamam tamam. <laughs> elli saniyede üç tane gol at helal.
Atarsan ne vereceğim?
Niye ne, bir şey mi vermem lazım? Amına kodum al. Gol.
Sikerim çık. Çık.
<laughs> Oyundan mı çıkıyor Nizik ha? <laughs>
Ya abi sen nasıl beni yenebilirsin ya?
Oğlum biz de proyuz.
Semi prosun sen. Lütfen lütfen kendini benimle kıyaslama.
Aa atamadım. <laughs> Atamadım. <laughs> Lan sen beni yenemiyorsun lan şu an.
Oğlum ben şu an şokum ya, şok geçiriyorum.
Allah kendi kaleme attım.
Oğlum bak sus ya.
<laughs> Allah! Yanlış şeyler yapıyorum. Onu tutabilirim ya.
<laughs>
Ya, ya sen atamazsın abi. Her türlü atamazsın.
Kanka bir tane bırak da bırak da vurayım bak, gelme defans kal.
on saniyeden sonra hayır. Kendime emin almam lazım, olmaz. Kendimi esir aldım. O top benim. Za.
Da da da.
Amına kodum onun.
Alperen bırak la. Bırak bırak kanka bırak lütfen.
Hadi bir tane at hadi.
Ha?
Hadi bir daha at, hadi bir daha at. Hadi bir daha at.
İnşallah kenarda doğmam. Ya! Bırak kanka bırak lütfen bırak.
Uza. Hadi at hadi at at. Hadi at at.
Ya!
Oo!
Ya <laughs> Alperen ya.
<laughs> Onu nasıl tuttum lan? Onu nasıl tuttum oğlum ben?
Şimdi ben ne yapacaktım kanka?
Oğlum onu ben nasıl tuttum lan?
Sen ben ne yapacağımı söyle.
Videoyu kapatacaktım.
Ay götümü açacaktım.
Ha aç hadi.
Dur açıyorum.
Ama bunu bize gösterecek.
Yo <laughs> öyle bir şey demedik ya. Öyle bir şey demedik.
<laughs> Hiç ya.
<laughs> Tamam. Dur açtım. Kapatıyorum şimdi.
Amına kodum.
Tamam. <laughs> Tamam. Bana ne? Bende de böyle yani. Ee, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Amına kodum onu.
Alperen sen de çağrıyı çağır. Kendinize iyi bakın. Alperen kanalında açıklama var ve like atmayı unutmayın.
Tamam.
Görüşürüz. Bye bye.